Sadece iki ürüne baktığım zaman Flying modellerin, çocuk modellerini sırf frame'ının e, alüminyum alaşımlı olması, yani bir nevi daha sağlam olması beni e, daha güvenli yapıyor. Bakın şimdi, şimdi görüyorsunuz değil mi? Alüminyum alaşımlı. Sonra ikinci aşamaya geçiyorum. Bakın. Hani şey bana tatmin edici gelmiyor ama neyse. Buraya bakıyorum. Koruması var mı? Yok. Buraya bakıyorum. Yok. Bir kere Flyme'in tak klipsi var. Ve yetişkinlerdeki klipsin neredeyse aynı modeli. Burası korumalı. Anlatabiliyor muyum? Sırf iki tane noktaya bakmanız bile yeterli. Hadi geçtim orayı. Şuraya bak. Allah aşkına. Buradaki e, ayağın olacak ve bu esneyecek, vurma darbe anında seni ayağındaki desteği alıp oysa direkt ayağına o şiddeti veriyor.